Gökhan, tebrikler.
Evet abi.
Nasıl yarış?
Aradan sonra biraz bizim için zorlu oldu. Çünkü çok iyi durumda geliyor. Çok hırslıydı yarış içerisinde. İstediğim tempoda yarış gidilmedi. Ekürü koşmamıza rağmen beklediğim sürat olmadı yarışta. Yarış içerisinde çok sertlik yaptı. Olabildiğince onu sakin tutmaya çalıştım ama ister istemez o aranın da etkisiyle, yarışın yavaş gitmesinin de etkisiyle biraz hırslıydı yarış içerisinde. Sonuç beklediğimiz gibi oldu. Kazanmasını zaten bekliyorduk. Çünkü artık Long Runner bence bütün yarışseverlerin atı artık. Bizim değil. İnşallah bundan sonra da başarıları devam eder. Tüm ekibi, ilgilileri, bu hatta emeği geçen herkesi kutluyorum. Başarılar daim olsun.
Peki son yarışında da yine Akdeniz Derbisi, yine sen bindin. Arasındaki fark var mı? Yani sence tabii ara verdi ama.
Tabii yani ister istemez bunlar sporcu canlılar, kilo alıyorlar. Zorlanmadığı müddetçe ciğerleri ona göre belli bir performansta, kondisyonda koşuyorlar ama Long Runner dediğim gibi hani farklı bir at. Bu atlar sezonun en iyi atları. Çok formda koştuğumuz atlar vardı. İster istemez eksik de olsa sezonun ortasına istinaden ama başarılı bir safkan. Hani bunları da geçileceğine ihtimal vermiyordum. Beni zorlayan ekürüm oldu. Ekürüm neredeyse eğer ben tek başına koşsa bence yarışı kazanabilirmiş.
Peki beklediğin gibi koştu mu at son nihayetinde?
Evet, yani bu kadar olumsuzluğa rağmen bu kadar güzel bir yarış yapıyor.
Ya.
Yarışın başından sonuna kadar taktiksel bir yarış oldu. Beklentim biraz daha sakin yarış içerisinde morali tutmak ama yarışın başından sonuna kadar inanılmaz derecede hırslıydı. Buna rağmen güzel bir yarış oldu. Kutluyorum ilgilileri.
Tebrik ederiz. Biz de seni kutlarız.
Çok teşekkür ederim.